Selamlar sevgili arkadaşlar, köylüler, meyve ağacı olanlar. Bugün size daha önceki videomda görüyorsunuz pet şişeyle mandalina ağacına köklendirme videosu çekmiştim. Bugün e, poşetle, görüyorsunuz bir buzdolabı poşetiyle e, nasıl ağaca köklendirme yapılır, e, bildiğim kadarıyla bilgilerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Tabii bunu yaparken şu ağaca, şu dala veya bu dala veya bu dala yaparsanız olmaz. Olur ama olmaz. Neden? Çünkü bu yaşlı. Yani böyle genç, genç dallara, böyle yeni eşkin atmış dallara yapacağız bu köklendirmeyi. Dediğimiz gibi öncelikle ağacı e, bugün Bugün sanırım altı Temmuz. Temmuz ağacında ağaçlar e, gövdelerine su çekmeye başlarlar. Onun için kabukları daha e, rahat soyulur. Böyle bir daldan böyle bir kabuğu alıyorsunuz. Poşeti böyle yarıyorsunuz, geçiriyorsunuz. Alttan bantlıyorsunuz. Şuralardan da kestiğiniz için buralardan da bantlıyorsunuz. Bu tekrar bir poşet halini alıyor. Ondan sonra tek elle nasıl yapacağız bilmiyorum. Ondan sonra biz bunun içini görüyorsunuz. Toprakla dolduramıyoruz. <laughs> Biz bunun içini toprakla dolduruyoruz. Ee, yukarıki kısmını, ağzını tekrar bantlıyoruz. Hava almayacak bir şekilde bantlıyoruz. iki ay, üç ay, iki buçuk, üç ay bunu bekletiyoruz. Bu buradan zaten e, köklenme yaptığı zaman, ki buradan bakın pette de şuradan göreceğim onu, buraları bantlamadım. Petten e, ya da buradan köklenme yaptığı zaman biz bunu ne yapacağız? Şuradan keseceğiz. Bir tüpe dikeceğiz. Daha sonra da artık tüpte, tüpte bir gün iki gün böyle bir ölü taklidi yapar. Yaprakları böyle düşer. Ama daha sonradan e, kendine gelir, toparlanır ve büyümeye başlar. Ondan sonra alıp nereye dikeceksek oraya dikeceğiz inşallah. Ben iki buçuk üç ay sonra tekrar bu köklenmiş halini sizlerle paylaşacağım. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.